Hacele. Hacele oğlum. Hacele dur. Dur hele dur.
Ana bak, artık bu Ayşe mevzu bitti. Bu meseleyi bir daha açmayacaksın, anladın mı beni? Bitti.
Ama Zahide.
Zahide öldü ana, öldü. Yok artık, yok. Cennete gitti benim bacım, anladın mı? Melek oldu. Artık bak sen de ben de buna alışmamız lazım ana. Bak kurban olayım ana. Boynunu öyle bükme, kurban olayım ana. Sen benim içim acımıyor mu zannediyorsun ana? Ben onun acısını her gün düşünüp geberiyorum ana, geberiyorum. Ama işte dedikleri gibi hayat devam ediyor be ana. Bak ana, bu can son nefesini verene kadar Zahide'min sevgisi bu içeride, bak burada. Ama işte benim bacım öldü. Gitti Zahidem, gitti. Sen de onun vebalinden, niyetinden vazgeç artık, ne olur vazgeç ana. Unut artık onu, unut, unut. Unut.
Şu garip halimden bilen şiveli nazlı, gönlüm hep seni arıyor, neredesin sen? Tatlı dillim, güler yüzlüm, ey ceylan gözlüm, gönlüm hep seni arıyor, neredesin sen, neredesin sen? Tatlı dillim, güler yüzlüm, ey ceylan gözlüm, gönlüm hep seni arıyor, neredesin sen?
Ay Şerife, çok mu ağrıyor? O çocuk ölürse, ona bir şey olursa öldürürüm seni, yemin ediyorum öldürürüm. Ay öyle deme Şerife, ne olur öyle deme ya. Ya ben bir şey yapmadım ki, öyle bilerek olmadı yani, kazayla oluverdi. Ay ne yapalım? Sıkma sen, karnını sıkma sana. Ay ölüyor benim karnım ölüyor. Ay Şerife.
Sessiz.
Gel Handan. Gel Handan abla.
Çabuk ol, çabuk yetişin bebeğime bir şey olmasın.
Örtü, örtü, bir örtü verin, bir örtü verin. Al, al, al Handan. Kız sus. Sus! Kimse duymasın seni, sus. Sus kız! Tamam geçecek. Geçecek kızım, tamam, tamam. Tamam. Tamam, tamam. Hadi Handan abla hadi. Tamam yavrum tamam. Sus.
Bir havlu, sıcak su.
Tamam, tamam Şerife tamam.
Bebeğime bir şey olmasın bebeğime. Oy nene. Oy nene. Senin iyiliğin için o.
Kız ne duruyor? Sıcak su getir. Hadi.
Bebeğime bir şey olmasın. Bak bebeğime bir şey olmasın.
Vallahi benim anlamadığım amcan Kamuran hapishaneden bütün bunları nasıl yapabiliyor?
Sen amcamı tanımazsın Mehmet. O bir şey yapmak isterse hiç kimse hiçbir şeye engel olamaz.
Ne oldu evladım?
Niye gülüyorsun Mehmet?
Belki de amcan bilmeden iyi bir şeye neden oldu.
Neye?
Fatma'nın gitmeyerek burada kalmasına. Belki de Bayram'la Fatma'nın tekrar barışmasına neden oldu bilmeden.
Koş şuraya.
Abla getirdim, buyur.
Gerek kalmadı kızım.
Ne oldu? Anne bir şey değil. Bebeğim duruyor değil mi?
Yapılacak bir şey kalmamıştı yavrum.
Ben yapacak bir şey yok. Ne yaptı bebeğime?
Tamam kızım.
Ne yaptı? Tamam Şerife.
Tamam, tamam, tamam Şerife tamam. Tamam kızım tamam.
Ama benim karnımda hissediyorum. Hissediyorum onu bana geri verin anne. Benim içim ben hissediyorum.
Tamam, tamam. Uğursuz. El kadar bebeği de öldürdün. Uğursuz.
Ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım.
Bana bakın. Kimse bebeğin öldüğünü duymayacak. Anladınız mı beni Handan abla? Kız sen de duydun mu? Bebeğin düştüğünü kimse duymayacak. Tamam. Tamam kızım geçti tamam.
Bebeğimi geri verin bana.
Tamam. Tamam.
Bebek hayırlısıyla sağ salim bir doğsun da en önemlisi o.
İnşallah beyim, inşallah.
Hüsnü, karınla kızını alıp yukarı gel de şu işi enine boyuna bir konuşalım ha.
Buyur bey. Sen nasıl münasip görürsen beyim hemen alıp geliyor.
Oo, hoş geldiniz doktor bey. Oturun oturun.
Hoş bulduk efendim, çok sağ olun.
Ne oldu baba? Ne diyor amcam? Ömer'in kaçırılmasıyla bir ilgisi var mıymış?
Varmış maalesef. Ama amcam beni çok şaşırttı.
Şaşırttı mı? Neden?
Kamuran artık bütün sorumluluklarını kabul edeceğini söyledi.
Nasıl?
Şerife ile evlenecekmiş.
Lan Remziye! Şerife! Neredesiniz lan?
Gitti benim bebeğim, gitti gitti benim bebeğim. Bebeğim.
Tamam kızım tamam.
Bebeğim gitti.
Tamam Şerife geçti kızım.
Allah Allah! Lan nereye kayboldu bunlar ya? Tövbe tövbe! Şerife! Lan öküz gibi bağırıyorum deminden beri, duymuyor musunuz mu?
Aman estağfurullah ya. İçeride uyuyakalmışım Hüsnü. İçim geçmiş de şey demedim.
Sen niye Şerife'nin odasında uyuyorsun ki? Şerife nerede?
Şşt, sessiz ol. Kız içeride uyuyor. Konuşma.
Ulan gene siz bir haltlar karıştırıyorsunuz ya, hadi hayırlısı.
Ya ne haltı karıştıracağım canım, Allah Allah. Kızın biraz ağrısı vardı. İşte yatağına yatırdım. Çorba falan içirdim. O uyuyunca benim de biraz içim geçmiş.
Sakat bir durum yok değil mi? Ben bir bakayım şuna.
Ya ne sakat durum olacak Hüsnü. Bırak kızlar zor uyudu zaten. Aa, rahatsız etme kızı. Hem sen niye çağırıyorsun bizi?
Ya Necip Bey çağırdı bir konuşalım diye ya. Kamuran Bey nikahlanmayı kabul etmiş.
Ana!
Ya işte onu konuşalım dediydi. Şerife'yi de çağırdı. Hadi kaldır da götürelim şunu.
Yok yok, Şerife hiç kaldırmayalım, hiç rahatsız etmeyelim. Kız zaten biraz zor uyudu. Beraber gidelim. Çok merak ediyorum. Ne diyecek acaba Necip Bey?
Ya ne diyecek işte, arabada dedi biraz nikah nasıl olacak falan diye. Herhalde oğlan olursa babamın adını koymak istiyorum falan diyecek hali yok.